Herkese merhaba. 10 TV, 10 numara TV YouTube kanalımızdan bir kez daha güzel bir gün dileyelim hepinize. Gündemvari haberleri sizlerle paylaşmayı sürdürüyoruz sayın seyirciler. Neden bahsediyorum? Ormanlarımız yanarken, ciğerimiz kan ağlar, ciğerlerimiz daha doğrusu birer birer sönerken ama bir taraftan da kendini gazeteci zanneden, gazeteci olduğunu düşünen kimden bahsediyoruz? Tabii ki Oda TV eski genel yayın yönetmeni Barış Pehlivan'dan bahsediyoruz. Sadece Barış Pehlivan'dan mı? Hayır. Yine eski haber müdürü Barış Terkoğlu'ndan bahsediyoruz sayın seyirciler. Yata yata tıpkı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 15 Temmuz gecesinde Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde darbeyi izlerkenki haliyle değerli izleyenler. İşte bu iki isim Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu. Oda TV eski genel yayın yönetmeni ve eski haber müdürü yangınlar devam ederken sosyal medyadaki keyifli pozları dikkat çekti. Yani demem o ki tüm bu yaşananları da gazeteci kisvesiyle, gazeteci tırnak içerisinde ünvanıyla gündeme getirmeye çalışıyorlar. Yani sahadan açıklama yapıyoruz diyorlar. Sahadan bilgileri sizlere ulaştırıyoruz diyorlar. Oysa ki bakın bu fotoğraf karesinde çok net bir şekilde görüyorlar efendim. Keyifli pozları sosyal medyada yer aldı ve oldukça da tepkiye neden oldu. O fotoğrafları yayınlıyoruz ve yorumu aşağıdaki yorum kısmına sizlerden bekliyoruz. Biz susuyoruz, sizin yorumlarınız konuşsun istiyoruz efendim. 1010 TV'den ayrılmayın. 10 numara haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. 1010 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.